kimsenin söyleyemediğini Komünist Parti söylüyor. Seçimler yaklaşırken tüm partiler seçmeni etkilemek için türlü vaatlerde bulunuyor. Komünist Parti ise seçim tek başına çözüm değil, yeni bir Türkiye için gücümüzü birleştirmek gerek diyor. İşte 10 maddede Komünist Parti'nin hedeflediği Türkiye. NATO'dan çıkılacak, bütün yabancı üstlere el konacak ırkçılık, savaş propagandası, cinsel, etnik, dinsel ayrımcılık yasaklanacak. İmam hatipler kapatılacak. Zorunlu din dersleri kaldırılacak. Kimse bir başkasının emeğini sömüremeyecek. Yeraltı ve yerüstü zenginlikleri, sanayi işletmeleri, ormanlar, deniz kıyıları, bankalar tüm toplumun malı olarak devletleştirilecek. İşsizlik tamamen ortadan kalkacak herkesin insanca yaşayacağı bir konutu olacak. Eğitim ve sağlık hizmetleri herkesin eşit olarak erişebileceği bir şekilde tamamen parasız olacak. Dış borçlar ödenmeyecek. Halkın çıkarlarına aykırı bütün anlaşmalar iptal edilecek. Kültür ve sanat, bilim ve spor piyasanın baskısından kurtarılarak özgürleşecek. Biz bunları hayata geçireceğimiz bir Türkiye için mücadele ediyoruz. Bu Türkiye'yi yakınlaştırmak için seçimlere giriyoruz. Seçim yalanlarına kanmayın. Sandıktan tavşan çıkartmaya kalkanlara inanmayın. Komünist Partiye oy verin. Eşitlik ve özgürlüğün Türkiye'si bir adım daha yakarsın.